Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emme ba'd. Değerli kardeşlerim, İnşallah Mürselat suresinin 7. ayet-i kerimesinden itibaren okuyup anlamaya çalışacağız. Rabbim Azze ve Celle inşallah aktaracağımız bu ayetlerin içeriği ile öncelikle benim, daha sonra siz değerli kardeşlerin amellerini artırıp Allah Azze ve Celle'yi razı eden kullarından olmamızı her birimize nasip ve müyesser eylesin. Mürselat suresini söylemiştik. 33. sırada inzal olan, 77. sırada da musafımızda yer alan bir sureydi. Birden 7. ayet-i kerimeye kadar Rabbimiz Azze ve Celle'nin 5 esas üzerine yemin ettiğini aktarmıştık. Bu 5 tane edilen yemini şimdi tekrar edelim, aklımızda kalsın. Alimler bu 5 tane edilen yeminin sıfat üzerinden yola çıkıp da vasıfları belli olmadığı için aralarında ihtilaf etmişlerdir. Bu ihtilafları ben inşallah söyleyeyim ve sizler de baş kısmında Rabbimizin yemin ederek belirtmiş olduğu ve bize yapılan açıklamaların hayatımızda çok önemli bir yere sahip olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Çünkü Allah Azze ve Celle bir konuda yemin ediyorsa o konu çok önemlidir. O konunun içeriğine insanlar vakıf değildir. Bundan dolayı Allah Azze ve Celle o konuya dikkat çekiyor. Niçin bir kişi herhangi bir söylediğine yemin eder? O söylemiş olduğu sözü diğer insanlar algılasınlar, bilsinler, idrak etsinler ki ben bu sözü söylerken doğru söylüyorum diye o kimse o konuyu belirtmek ister. Rabbimiz Azze ve Celle peş peşe ve iyilik olarak gönderilen melekler olduğunu bu yemininin içerisinde ne yapmıştır? Belirtmiştir. Melekler devamlı yeryüzüne iyilik götürmek üzere gönderilirler. Bu iyiliklerden nasip olanlar kimlerdir? İyi amellerle iştigal olan insanlardır. İyilik işleyen insanların üzerine o iyilik melekleri gelir. İnsanların yapmış oldukları iyi ameller sonucu onlara ne yaparlar? Dua ederler. Mesela buna örnek verecek olursak, her kim evinden çıkarken evden çıkış duasını okursa Allah Azze ve Celle iki tane okula koruyucu melek verir. Ve üzerine gelebilecek dünyevi zafiyetlerden, sıkıntılardan o melekler o kimseyi ne yapar? Muhafaza eder. Her kim 7 defa Ayetel Kürsü okursa Allah Azze ve Celle yine ona koruyucu melekler gönderir ve üzerine gelecek sıkıntılardan o kimse uzak kalır. Her kim evine girerken Esselamu Aleyküm derse Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin, esselamu aleyküm ya ehli beyt diye eve giriş duasını verir ve evdekilere selam verirse şeytan onunla beraber eve girmez, melekler girer. Ve o melekler evin içerisinde o kimseye ne yapar? Rahmet duasında bulunur. Yanımızda rahmet melekleri olduğu zaman işimiz nedir? Daha iyidir, değil mi? Rahmet meleklerini yanımızdan ne yapmayalım? Ayırmayalım. Her kim çarşıya çıktığı zaman La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir derse veya yuhyi ve yumit ve huve hayyul la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir duasıyla çarşıya çıkarsa çarşıdaki bulunmasında insanlar kendisine ne yapmaz? Zarar verme durumunda olmaz. Bunu da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyor? Hadis-i şeriflerde bize haber veriyor. İşte Allah Azze ve Celle peş peşe iyiliklerle gönderilenler üzerine ne yapmıştır? Yemin etme durumunda olmuştur. Şiddetli esenlere, şiddetli bir şekilde esen. Mesela şu anda dışarıda fırtına var. Bu fırtına şiddetli bir şekilde eğer seviyesini artırmış olsa tsunami demiş olduğumuz evleri yıkan, denizi körükleyen, o denizin altında evlerin yok olmasını sağlayan bir afet ortaya çıkar, değil mi? Bu şiddetli esenler, yani şiddetli esenler de nedir? Rüzgardır. Alimlerin söylediği. 3. Yayanlara, yayan kimselere de ne olmuştur? Allah Azze ve Celle yemin etmiştir. 4. Ayıran ve parçalayana Allah Azze ve Celle ne yapmıştır? Yemin etme durumunda olmuştur. 5. Hatırlamayı ilka edenlere Allah Azze ve Celle yemin etmiştir. Buradaki sıfat beyan edilmiş olduğundan dolayı alimler bunların hangi manalara geldiği üzerine ihtilaf etmişlerdir dedik. Bir grup bu yemin edilenlerin her birinin, yani yayanların rüzgar olduğunu, ayıran ve parçalayanın rüzgar olduğunu, hatırlamayı ilka edenin rüzgar olduğunu, şiddetli esenin rüzgar olduğunu, rahmet olarak gönderilenin rüzgar olduğunu belirten alimler vardır. Bir grup alimler bunlar rüzgarlardır demişlerdir. Bununla beraber meleklerdir diyen alimler, müfessirler ortaya çıkmıştır. Başka bir grup ise ilk üçten kastın rüzgarlar, son ikiden kastın melekler olduğunu bize belirtmişlerdir. İlk üçte belirtilen Allah Azze ve Celle'nin yemin ettikleri melekler, rüzgar, sonrakiler meleklerdir demişlerdir.
Ve 3. 4. kastta meleklerdir diyen dördüncü bir grup 2'den kastın rüzgar, 3, 4, 5'ten kastın melekler olduğunu, 5. gruptan ise çıkan müfessirler onlar birincide kastedilen rahmet melekleri, ikinciden kast olan azap melekleri ve diğer üçündeki kastedilenler de rüzgarlardır demişlerdir. Yani alimler buradaki gelen manadaki atfedilenin her birinin başka bir manaya geldiğini belirtir. Fakat Mevdudi Rahimullah buradaki kastedilenlerin her birinin rüzgar olduğunu bize açıklar. Eğer bu ayeti tefsirinden, Tefhimül Kur'an'dan okursanız orada uzadıya bize ne yapar? Açıklar. Çünkü rüzgar olmazsa hava yeryüzünde bulunmaz. Hava bulunmazsa insanın yaşantısı durumu ortadan kalkar. Havayla gelebilen de insanın neyidir? Oluşan yağmurun yağmasında belirli bir şekilde etkisi vardır. Bitkilerin oluşmasında etkisi vardır. İnsanların, hayvanların yaşamasını sağlayan bir durum. Tohumların bir yerden başka bir yere taşınmasında rüzgarın etkisi vardır diye bize ne yapıyor? Açıklama yapıyor. Biz Allahu alem diyoruz. Bunların en güzel kısmını ve manasını bilen müteşabih bir ayet Allah Azze ve Celle en iyi bilendir diye ne yapıyoruz? Söylüyoruz kardeşlerim. Ve Zariyat suresi de Allah Azze ve Celle bize şöyle buyuruyor. Mana olarak mealen Zariyat suresi kaçıncı sure desek oraya geliyoruz. 51. sure diyeceğiz. 51. surenin 1 ile 4. ayetleri arasında Rabbimiz Azze ve Celle şöyle buyuruyor kardeşler. Savurup kaldıran rüzgarlar, yağmur yükünü taşıyan bulutlar, kolayca akıp giden gemiler ve bütün işler dağıtan melekler hakkı için şüphesiz size vaat edilen elbette doğrudur. Bu surenin içerisinde ne anlatılıyordu? Mürselat suresinde. Ahireti inkar edenlerden Allah Azze ve Celle bahsediyordu değil mi? Onlar ahiret gerçekleşmeyecek diye söylüyorlardı. Ama Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'in diğer ayetlerinde de bize buyuruyor ve bildiriyor ki size vaat edilen kıyamet günü muhakkak ne olacaktır? Gelecektir. Bunu sakın ola ki aklınızdan çıkarmayın. Hiç şüphesiz hesap ve ceza mutlaka vuku bulacaktır diye Rabbimiz Azze ve Celle bize söylüyor. İlk 5 ayet, 6. ayet ve 7. ayetlerde bu şekilde bize belirtilen ne var? Açıklamalar var kardeşlerim.
Rabbim Azze ve Celle bizi bu atılan, atfedilen yeminlerin içerisinde kastedilen her ne olursa olsun kendi vermiş olduğu nimetleri yalan sayanlar kısmına ne yapmasın? Bizi dahil etmesin.
Yani
Çünkü Rabbimiz Azze ve Celle'nin vermiş olduğu bu nimetleri yalan sayanlar, biraz sonra ayetlerin üzerinde değineceğiz, duracağız. O ayetlerde zikredilecek, onlardan olursa halimiz elem verici olur. Rabbim Azze ve Celle bizi onlardan eylemesin. Ve 8. ayet-i kerimeden itibaren ise şöyle kısaca üzerinde duralım. Rabbimiz Azze ve Celle bize şöyle buyuruyor. Estaizu billah. فَاِذَا النُّجُومُ تُمِسَتْ. Yıldızın ışığı silindiği zaman, yıldızın ışığı silindiği zaman ki yıldız her birimizin bildiği, Allah Azze ve Celle yıldızı sildiği zaman ne olur? Yıldızlar gökyüzünden alındığı zaman kıyametin kopma durumu gerçekleşme hali olur. Ben ayetleri şöyle bir okuyayım, ondan sonra üzerinde duralım. Çünkü ayetler kısa kısa, her biri üzerinde ayrı ayrı açıklama yapmaktan ziyade konu bütünlüğü bozulmaması için her birini okuyup da üzerinde durmamız daha anlamamızı kolaylaştırır kardeşler. Ve izâ semâ'u furicet ve izâl cibâlu nusifet ve izâ rusûlü uqitet li eyyi yevmin uccilet li yevmil fasl ve mâ edrake mâ yevmul fasl veylün yevme izin lil mükezzibîn. Yani gök yarıldığı, dağlar ufalanıp savrulduğu zaman, elçiler vakit belirlendiği zaman, elçilere belirlenen vakit geldiğinde ertelenmiş oldukları gün için, yani hüküm günü için, hüküm gününün ne olduğunu sen nereden bileceksin? Yalanlayanların vay haline o gün diye Rabbimiz ne yapıyor? Bize buyuruyor. Bu ayetlerde fasıl nedir? Beklenilen gündür. İnsanların beklemiş olduğu bir gün var. Mesela cezaevine giden kimseler neyi bekler?
Çıkmayın.
Tahliye günlerini bekler. Tahliyesi 10 yıl sonra da olmuş olsa 10 yıllık gidecek ömrü aklına gelmez. 10 yıl sonrası gelse de ben bir tahliye olsam, çoluğuma çocuğuma dışarıya bir özgürlüğe bir kavuşsam der. Askere giden kimse neyi bekler?
Şafak sayalım.
Kendisine askerliğin biteceği günün gelmesini bekler. Giden ömür ne kadar olursa olsun. İnsanların da beklemiş oldukları bir gün var. O gün Bizden öncekilerin üzerine geldi, vefat ettiler. Verecekleri hesaplarla Allah Azze ve Celle'nin huzuruna gittiler. Bizim beklemiş olduğumuz günde ölüm günüdür. Ölüm günü ayırma günüdür. İnsanlar yaptıklarıyla Allah Azze ve Celle huzurunda ne olacaklardır? Ayrılacaktır. Kimisi amel defteri sağ tarafından verilecek, kimisi arka tarafından verilecek, sol tarafından verilecek, kimisi de iyilikte öncülük eden. Vakıa suresi içerisinde Rabbimiz ne yapar? Bunu bize belirtir. Rabbim iyilikte öncülük eden kimselerin grubunda bizleri eylesin.
Amin.
Eğer onlardan olursak kurtulan kimselerden oluruz. Bu okumuş olduğumuz ayetlerle ilgili Kur'an-ı Kerim'in içerisinde Rabbimiz Azze ve Celle'nin buyurmuş olduğu şu ayetler var. Ben bu ayetleri bazılarını zikredelim. Bazılarını da isim olarak, sure ismi olarak vereyim ben size. Ve o isimlere bakarsanız sonradan dersi dinlerken o zaman daha kalıcı olur ve surenin içeriğini daha iyi anlamış olursunuz kardeşlerim. 37. surenin 19 ile 23. 37. sure hangi sureydi desek, Saffat suresi 19 ve 23'te Rabbimiz mealen şöyle buyuruyor. İşte o diriliş anı. Ancak korkunç bir ses ikinci sura üfürülüşten ibarettir. Hemen onlar dirilip şaşkın şaşkın bakacaklardır. Allah kıyamet sahnesini bize ne yapıyor? Anlatıyor. Sura üfürülme. Sura üfürüldükten sonra Mikail aleyhisselam ne olacak? İsrafil aleyhisselam o da vefat edecek. Allah azze ve celle tek başına kalacak. Mü'minun suresinde miydi? Allah azze ve celle'nin buyurmuş olduğu bize o gün hüküm kimindir diye Rabbimiz azze ve celle soracak ve kendisi cevap verecek. Bugün ancak söz sizi yaratan ve her şeye gücü yeten Allah'ındır diye cevap verecek. Bu Mü'minun değil, Mü'min suresi 40. sure de Rabbimiz Azze ve Celle bize belirtiyor. O ayeti de okuyalım, konu aklımızda daha iyi kalsın. O gün onlar kabirlerinden ortaya çıkarlar. Onların yaptıklarından hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Mustafa, Muhsin, Allah Azze ve Celle yaptıklarınızı görüyor, biliyor, kaydediyor. O kıyamet günü bütün varlıklar helak olunca Allah buyurur ki, bugün mülk, hükümranlık kimin? Malik yevmiddin diyoruz. O gün hükümranlık kimin? Allah'ın. Yine kendisi cevap verir. Tek ve kahhar olan, gücü her şeye yeten Allah'ındır diye ne yaptı? Rabbimiz Azze ve Celle cevap verme durumunda oldu. Ve devam ediyor Rabbimiz Azze ve Celle.
Ve eyvah bize, bu hesap ve ayrışma günüdür derler. Evet, bu yalan saymış olduğunuz iyi kötüden ayırma ve hüküm günüdür denilecek. Allah meleklerine buyurur ki, toplayın zalimleri, onlara eşlik edenleri ve Allah'tan başka Allah'a ait olan isim, sıfat ve fiilleri başkalarına veren, başkalarını putlaştıran, başkalarını kendine öncü edenlerin her birini bir araya toplayın der. Onların tapmış olduğu arkasından gittikleri kimseleri götürün, onları cehennemin yoluna dizin diye Rabbimiz Azze ve Celle ne yapar? Melekleri emreder. Melekler de kendilerine emredilen emri yerine getirir. Yani buradaki algılamamız gereken dünyada takip ettiklerimiz, öncülük eden kimselerin Allah'ın ve Resulünün emirlerine tabi olup olmadıkları durumudur. Rabbimiz Azze ve Celle Duhan suresi kaçıncı sure diyeceğiz? 44. surenin 40 ile 41. Ayet kerimesinde bize şöyle buyuruyor. Şüphesiz o hak ve batıl taraftarlarını ayırt etme ve hesap günü hepsi için belirlenmiş bir toplanma vaktidir. O gün bir dost, bir dosta, akraba akrabaya hiçbir şekilde fayda vermez. Burayı tekrar edeyim, anlayalım. O gün bir dost başka bir dosta, bir akraba başka bir akrabaya kesinlikle fayda vermez. Azabından bir şeyi uzaklaştıramaz. Onlara yardım da edilmez diye Rabbimiz ne yapıyor? Bize buyuruyor. Ancak Allah'ın merhamet ettiği mümin kimseler hariçtir. Çünkü o Allah mutlak galiptir, çok merhametlidir. Ve 78. sure Nebe suresinde Allah Azze ve Celle bize 17 ile 18. ayetlerde de şöyle buyuruyor. 78, 17, 18. Evet, mealen kardeşlerim, muhakkak iyi ile kötünün, doğru ile yanlışın ayrılma hakkında hüküm verilme günü belirlenmiş olan bir vakittir. O günü kimse değiştirebilir mi? Değiştiremez. O gün sura üflenir de hepiniz bölük bölük gelirsiniz. Artık o gün gök kapı kapı açılmış, dağlar yürütülüp dağıtılmış bir serap gibi olmuştur. Bu konuda Kehf suresi 47, Taha suresi 105 ile 107, Neml suresi 88, Vaka suresi 5-6, Ve Adiyat suresi 5. ayet-i kerimelerde benzer bize Rabbimizin buyurmuş olduğu ayetler vardır kardeşler. Ayrıca Araf suresi 6 ile 9. ayetlerde kıyamet anı ile belirtilen Rabbimizin buyruğu, Zümer suresi 69'da, Nisa suresi 41'de kıyamet günü ile ilgili bize buyurulan emir vardır. Bunu da ne yapalım? Aklımızdan çıkarmayalım, aklımızda bulunduralım. Yani kıyamet gününün geleceğiyle ilgili Rabbimizin buyurmuş olduğu emirler Kur'an-ı Kerim'de fazlasıyla nedir? Mevcuttur. Ve Rabbimiz Azze ve Celle yine elçilere belirlenen bir vaktin geldiği zaman diyor. Elçilere belirlenen bir vakit. Elçiler ahirette Allah Azze ve Celle'nin huzuruna çağrılacak ve ümmetleri de onların çevresinde toplanacak. Rabbimiz peygambere benim birliğimi, tekliğimi, benden başka arkasından gidilmesi gerekenin olmadığını, benim yaratıcılığımı, benim hüküm koyuculuğumu, benim itaat edilen olmam gerektiğini, insanların ihtiyaçlarını karşılayan ve rızık verenin ben olduğumu siz bunlara beni anlattınız mı? Peygamberler evet ya Rabbi sen buna şahitsin diyecekler. Peygamber Efendimiz veda hutbesinde ne buyurmuştu? Ya Rabbi ben senin dinini ne yaptım? Bunlara anlattım. Şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab demişti. Kavmi ve orada toplanan insanlar da Allah Azze ve Celle'nin dinini kendilerine anlattığına ne yaptılar? Şahitlik ettiler. Aynı şekilde elçilerin huzurunda toplanıldığı zaman biz o elçilerin arkasından gittiysek o elçilerle buluştuğumuza ne yapacağız? Sevineceğiz. Ama elçilerin sözünü dinlemediysek, elçilerin hayatını okuyup da elçilerin buyurduğu İslami yaşantıyı hayatımıza aktarmadıysak o zaman sevineceğiz mi kardeşlerim? O zaman maalesef sevinmeyeceğiz. O gün elçilerin yanından kaçmak isteyeceğiz fakat kaçamayacağız. Uzaklaşmak isteyeceğiz fakat uzaklaşamayacağız. Çocuklarımıza dini anlatmadıysak çocuklarımız bizim yakamıza yapışacak yer arayacak fakat yapışacakları bir yaka bulamayacaklar. Çünkü üzerimizde hiçbir şey olmayacak. Cırılcıplağız. Biz çocuklarımız bizi görmesin diye onların gözlerinden uzak kalmaya çalışacağız. Fakat kalamayacağız. Allah Azze ve Celle çocuklarımızla bizi karşı karşıya getirecek. Hanımlarımızla karşı karşıya getirecek. Çevremizde yaşadığımız insanlarla karşı karşıya getirecek. Ya Rabbi senin bu kulun senin birliğini biliyordu. Senin hüküm koyucu olduğunu biliyordu. Fakat gelip de bana anlatmadı. Benim senin kitabını okumam için bir çaba, bir gayret sarf etmedi. Ya Rabbi ben bu kulunun komşusuydum fakat gelip benim kapımı çalmadı. Benim dini yaşamam için yapmış olduğu hiçbir davranış ben bu kulundan görmedim derse verecek cevabımız ne?
İşte bugün bunların cevaplarını kendimize sorup altını doldurmamız gerekiyor kardeşlerim. Bu soruların cevabını kendi içimizde uygulamalı olarak hayatımıza yansıtmamız gerekiyor. Eğer bunların uygulamasını hayatımıza yansıtırsak Rabbimiz Azze ve Celle bizden ne olacak? Razı olacak. Elçilere belirlenen bir zaman. İnsanlar ertelenmiş oldukları o günde işte o elçilerin önünde ne olacaklar? Toplanacaklar ve Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu hüküm neyse o gün o hükümden başka bir hüküm verilmeyecek. İnsanlar o hükme boyun eğecekler. Boyun eğmekten de öteye gitmeyecekler. Bu konuyla ilgili yine ben bazı ayetleri aktarayım ve 15. ayette kalalım. Ki Araf suresi 172 ve 173. ayetlerde belirlenmiş, ertelenmiş olan veya insanların dünyadayken okumadıkları, bilmedikleri bir hakikat, her birinin söz verdiği fakat bu sözün içeriğini araştırmadıkları Araf suresi 170 ve 173. ayetler nedir? Buradaki ertelemiş olduğumuz, hakikati uygulamadığımız o anı bize açıklayan bir Allah Azze ve Celle'nin buyruğudur. Bu Rabbimizin buyruğunu inşallah mealen şöyle zikredelim. Resulüm, hani Rabbin o Adem oğullarından onların gelmiş gelecek zürriyetlerini sırtlarından, sülplerinden zerreler halinde alıp çıkarmış ve onları kendilerine şahit tutarak ben sizin Rabbiniz değil miyim demişti. Yani elestü bi rabbüküm demişti. Onlar da galü bela şehitna ya Rabbi. Evet Rabbimizsin, şahit olduk demişlerdi. Bu da dünyada kafirliğe sapıp da kıyamet gününde bizim bundan haberimiz yoktu demeyesiniz diye yaptığımız bir uygulamaydı diye Allah Azze ve Celle ne yapıyor? Bunu bize belirtiyor. Ve 173. ayette kardeşlerim, yahut ne yapalım? Ancak daha evvel atalarımız, babalarımız, ceddimiz, ecdadımız, bizden önceki gelenler, insanların ortaya koydukları adetler, örfler, gelenekler, töreler, her birini içine dahil edebilirsiniz. Allah'tan başkasına bağlılık göstererek ona ortak koşmuşlardı. Allah Azze ve Celle'nin kitabını okumamışlardı. Resul'ün sünnetine bakmamışlardı. Hayatlarını İslami yaşantıya çevirmemişlerdi. Biz de onlardan gördük. Onlardan gördüklerimizi hayatımıza yansıttık demememiz için ona ortak koşmuşlardı. Biz ise ancak onlardan sonra gelen ve onlara uyan bir nesil olduk.
Batıl yoldan gidenlerin işledikleri günahlar yüzünden bizi de helak mı edeceksin demeyesiniz diye biz böyle yaptık diyor. Rabbimiz Azze ve Celle Araf suresi 172 173. ayetlerde. Ve hüküm günü geldiğinde de nasıl olacağız? Her birimiz anadan doğma cırılcıplak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o gün geldiğinde diyor, insanlar kıyamet mahşer yerinde toplanıldıklarında cırılcıplak olacaklar. Hazreti Ayşe validemiz diyor ki ya Resulallah, insanlar birbirlerinin avret mahallerini görmezler mi? Efendimiz o gün öyle bir dehşetli olacak ki kişi kendisinin yanında birisinin olduğunun bile farkında olmayacak. Bugün trafiğe giriyorsunuz. Trafikte 10 dakika gidemediğiniz trafikler var. Yarım saat gidemediğiniz trafikler var. Veya İstanbul trafiğini düşünün. 2 saat, 3 saat trafikler var. 10 tane adam bir arada olduğunda ne yapar? Birbirinden haberdar olur. Birbirini görür. Orada bütün insanlık iğne atsan yere düşmeyecek biçimde. Fakat insan kendi derdinden yanında bir başkasının olduğunu bile görmeyecek. Bulunan insanların kimisi topuklarına kadar, kimisi diz kapaklarına kadar, kimisi baldırlarına kadar, kimisi göbeğine kadar, kimisi boynuna kadar, kimisi dudağına kadar ter içerisinde olacak. Güneş bir mızrak boyu yakınına indirilecek. O günün dehşetinden kurtulanlar ancak dünyadayken Allah Azze ve Celle'nin emirlerini yapma çabası gayreti içerisinde olan Allah'ın gölgelendirdiği kimseler olacak. Allah Azze ve Celle'nin gölgesi altında gölgelenmek için de ne yapmamız lazım? Rabbimizin dinini öğrenip zaman kavramı içerisinde belirttiğimiz bu anımızı kıymetleştirmemiz lazım. Bu anı Allah için değerlendirmeli. Sonraki gelen anları da Allah için Rabbimizi razı etme adına ayırmamız gerekiyor kardeşlerim. İşte o günü yalanlayanların vay haline diye Rabbimiz Azze ve Celle belirtiyor. Bu ayet ile ilgili Rabbimiz Azze ve Celle'nin buyurmuş olduğu ilerleyen ayetler de var. O gün yalanlayanlar 28, 34, 37, 40, 45, 47, 49. ayetlerde vay o gün yalanlayanların haline diye Rabbimiz belirtiyor. Biz İnşallah o günü yalanlayan kimselerden değil, o güne hazırlık yapan kişilerden olalım. Rabbim Azze ve Celle kendisine tabi olup kendi emirlerini üst düzeyde bulunduran ve içeriğini yapan kişiler olarak bizi kiramen katibin meleklerine kaydettirsin kardeşlerim. İnşallah bu ayetlerin yine üzerinde kısaca duyup durup Sure-i Celile'ye devam ederiz. Rabbim Azze ve Celle bana aktardıklarım ile size de duyduklarınız ile amelleri artırmayı nasip etsin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent estağfurke ve etûbü ileyk.